Sese doğru yepis yeni bir PES iki bin yirmi bir mobile top açılımına doğru gelin gençler. Süper bir beğeni bekliyorum. PES iki bin yirmi birde Tantuni Spor'umuzu kurduk ve oyuncular alacağız. Bakalım neler olacak. Bol bol top atacağız. Bugün efsane isimler çıkacak. Net söylüyorum. Bu arada Instagram'dan mutlaka takip edin. Mutlaka. Hadi bakalım. Temsilci diyoruz ve hızlı top açılımı geliyor. Buradan şimdi özel diyelim. Bakalım neler varmış kampanyalarda. Beleşler var mı? Var. Siyah top. altı tane ücretsiz. Beleş severiz. Anlaş diyoruz. Ve bakalım kim geliyor? Hadi. Ey Komani. Pusa Komani. Bize siyah top ver. Nereye gidiyoruz? İspanya. Bakalım kim geliyor? Sağ ayaklı dokuz numaralı formasıyla Karim Benzema. Tantuni Spor'umuzun mobildeki ilk siyah top oyuncusu. Seni hiç unutmayacağız Benzema. Nice. Bu arada şeye bakalım. Kimler çıkabiliyor? Bir bakalım. Messi, Ronaldo. Ay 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 ay. Kevin De Bruyne, Lewandowski, Neymar. Hepsini isterük. Hepsini isterük. Hadi bakalım bir şuradan ne? Dandik paketten Messi mi ne yapalım? Hadi be. Yolla. Ey Komani, Pusa Komani. İtalya, Ronaldo. Sol ayak. Dybala. Dybala geliyor. Dybala. Ay balam Dybala'm geliyor. Hoş geldin. Ben geldim diyor. Hoş geldim diyor. Ya keşke mobilde de böyle şey yükleme olsa. Forma falan yükleme olsa ya. Tantuni Spor'umuzun biliyorsunuz formaları sesegel store nokta com'da mutlaka girin. Üzerimde görmüş olduğunuz bu mazlum tişörtü ve bunların sivitleri de satı-, satışta şu anda, mutlaka bakın sevgili gençler. Hadi bakalım devam ediyoruz. Dybala geldi, hoş geldi. dört tane daha var buradan. Bol bol paket açacağız. Bol bol. Durmak yok, görüyorsun. Seri. Yolla Komani. Yolla Komani. Nereye gidiyoruz? England. Hadi be. Hadi be, bir siyah top daha geliyor. Sağ ayaklı. Kim geliyor? beş numaralı formasıyla. Bakıyoruz. Kim bu ya? Anlayamadım kim olduğunu vallahi. Bakayım. Jorginho seksen beş Dos. Çok önemli. Dos çok önemli. Devam ediyorum. üç kaldı buradan beleş. Ondan sonra da diğerlerinden açacağız. Black Ball. Yolla. Anlaş diyorum. Hadi Messi. Ey Komani. Şey yapayım. Totem motem bir şey yapayım. Nereye gidiyoruz? İspanya. Messi, Ronaldo. Sağ ayaklı. altı numaralı formasıyla kim geliyor? Siyah top. Bakıyorum. Koke. Orta sahamız da geldi. Sonra takımımızı da kuracağız. Bu arada Ümit'le falan maçlarımız da olacak inşallah. Black Ball. iki tane kaldı diyor. Anlaş. Dur, anlaşı başka bir şeyle basacağım. Anlaşı şu şu stres oyuncağım. Bu çok güzel bak. Bak.
Bak bak. Wink. Wink. <laughs> Bununla basacağım. Bununla basabiliyor muyum? Bunun eliyle basayım. Anlaş. Anlaş. Tamam bastım. Hadi bakalım Messi mi Ronaldo mu? Messi mi Ronaldo mu? İngiltere. Siyah top. yüzde yüz siyah top. Manchester United. Sağ ayaklı. yedi numara. Vice. Vice. Ben geldim adamım diyor. Ve Cavani. Edinson Cavani. Forvetimiz de geldi. Aslında güzel tamamladık ha. Dost geldi. Orta saha geldi. Forvet geldi. Buradan son topumuz. Ve burnumla açıyorum. Burnumla Ronaldo. Burnumla Messi. Burnumla Neymar. Hadi. Ronaldo lütfen. Please Konami ya. Yetti gari. Şaka. Şaka. Are you kidding me? Burnumla. Burnumla. Bir dakikanı rica edeceğim diyor. Burnumla açıyorum. Cristiano Ronaldo. Açarım. Burnumla açtım gördünüz. Böyle açtım bak. Yes. Ronaldo. İşte bu, devam devam devam. Durmak yok. Ha bu bitmiş. Sonuncudan açmışım Ronaldo'yu. Yay. Şimdi şunlara bir bakalım. Buradan stoperler falan var. Burada e, siyah top. Hepsi bir siyah top. Bakayım şöyle bir. Evet bu da yüzde yüz siyah top. üç tane var. Bu şeyle My Club parasıyla açılıyor. yüz My Club parası yolla. Daha süper isimler lazım bize. Süper isimler lazım bize. Ve hadi Konami'cim. Siyah top gelecek. Kim geliyor bakalım? Sağ ayaklı. Kimsin sen? Kimsin sen? Oo, bir dakika. Ya bazen anlayamıyorum kim olduğunu. Hazard. Eden Hazard geliyor. Süper. Sağ tarafa da oyuncu geldi. Buradan iki tane kalmış. Yolla çocuğum. Anlaş. Anlaş. İsteriz. isteriz. Ve bakalım kim geliyor. Ve bakalım kim geliyor. Yine rengarenk bir yere gidiyoruz. Rengarenk bir yere gittik. Sağ ayaklı, siyah top. Bakalım kimmiş? Bakalım kimmiş? Chiellini. Yok ki pardon. Bir Chiellini sandım ya bizim adamı. İlkay Gündoğan geliyor. doksan orta saha. Yes. Buradan son bir tane daha. Bakalım öbür taraftan ikonlar açacağız daha. İkonlardan bir Ronaldinho'muz gelir mi? Burada bakalım kim gelecek? Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Sol ayaklı bir oyuncu. Kim gelmiş? Kimmiş bu? Sol bek mi büyük ihtimalle? Bakayım. Kimsin sen? Rodriguez. Sol bek. Çok iyi. Gençler hep söylüyorum. Sol bek sağ bek bulmak zordur. Aa bir tane kalmış. Buradan kimlerin çıkma ihtimali var bakayım. Ronaldinho. Oy.
Oy var ya, çok güzel isimler var. Bruno Fernandes falan var. Kıpkırmızı olsun mu o ekran? Hadi Konami, seni seviyoruz. We love you so much. Kıpkırmızı. Burada kırmızı oluyor muydu acaba? Ben ilk defa top açıyorum ya burada. Bakalım İngiltere'ye gidiyoruz. Buradan siyah çıkmama ihtimali de vardı değil mi? Evet, gümüş top. Ha başladık. He başladık başladık. Başladık. İtele gitsin. At gitsin, at gitsin. Bunları da diğer oyuncularımıza basıp güçlendireceğiz. Yolla. Hadi bir Ronaldinho. Hadi bir Ronaldinho. Geç. Willian gelmiş. Hızlı geçiyorum bakın. Hızlandırılmış tur. Hızlandırılmış spiker modu on değerli izleyiciler. Şu anda anlaş dedik bakalım. Bir kırmızı olur mu? Ronaldinho gelir mi? Gelmiyor. Bastık geçtik. Siyah mı değil. Bir Willian daha geliyor. Willian üstüne Willian. Son beş topumuz kaldı. Son beş topumuz kaldı. Bir daha diyorum yüz. Anlaş diyorum. Ey Komani. Pusa Komani. Kırmızı olsun ya. Kırmızı olsun, beş kuruş fazla olsun kardeşim. İngiltere'ye gidiyor. Siyah olsun bari. Ya ne gümüş çıktı gençler, hep gümüş. Bir tek sarı Willian çıktı. Ayıp ama Konami, ne yapıyorsun? Hiç yakıştıramadım sana. Sen koca bir Konami'sin ya. Hadi bismillah, gene burnumla anlaş. Hadi be, kırmızı olsaydı epik olacaktı. Epik olacaktı. Bakıyoruz, İngiltere'ye gidiyor. Gene gümüş deme bana. Ya yeter ya. Her yerim gümüş top oldu. Boyuyor oradan. Japanese people. Boyuyorlar ha, Hasan Mustan mı? Boyayın, gümüşe boyayın diye. Ey Komani, pusa Komani, kıpkırmızı olsun orası. İkon istiyorum bir tanecik. İkon istiyor. Ben ikon istiyor senden. Var mı siyah top? Yok. Hızlandırıyoruz. Geç. Geç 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 geç. Milner. Milner geç. Hızlı hızlı. Kırmızı olsun. Please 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 please. Kıpkırmızı olsun, kıpkırmızı olsun. Kırmızı oldu işte bu. Ronaldinho. İkon çıkartıyorum. Ronaldinho please Maldini. Ronaldinho please. Ronaldinho, Ronaldinho. Hissediyorum. Ronaldinho, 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 Ronaldinho. Saçını göreyim, dişini göreyim. Ronaldinho değilmiş bu. Maldini mi? O da değil. Kim bu? Kaç tane ikon var? Kimsin sen? Inzaghi. Filippo Inzaghi seksen dokuzluk forvet. Nice. İkon çıkarttık mı çıkarttık. Keser mi kesmez. Please Konami. <laughs> Çok şey istiyorum biliyorum ama bir tane daha versene. Kırmızı çok güzeldi, yandı öyle. Geçiyorum beyaz olunca direkt. Ey Komani, pusana Komani, ey Komani, pusana Komani. Gerçi kırmızı verdi bir tane. İkon verdi, Inzaghi'miz var ama kesmez bizi kardeşim. Hadi bakalım. Bunu abi içinden benim için aç. Benim için aç diyen tüm sese gelenler için açıyorum. Jort geldi, olsun. Şimdi bunu da sevip de kavuşamayanlara, sevip de konuşamayanlara açıyorum. Yolla gelsin. Puy. <laughs> Sarı topları dayadı. Bir tane verdi ya oradan. Gençler son olarak bir de takımı şöyle bir düzenleyelim mi? Çıkan yeni isimleri şöyle bir ekleyelim. Ronaldo. Ama ben de sol... Tamam, sıkıntı yok. Oynar. Her yerde oynar. Ronaldo bu. Forvetimiz Inzaghi.
Şuraya gelsin. Gel İlkay'cım gel. Şurada oyna sen. Yo yo. Şurada oyna. Tamam, güzel oldu. Sonra başka kim var? Sağ açık var. Sağ açık. Ya bize sağ açık sol açık yok ki ya. Neyse koyalım şimdilik. Bence Dybala'yı O S yapalım şöyle. O S olsun. Sonra başka kim var? Cavani var yedek. Şuraya gitsin. G O var bir tane daha. O da şuraya gitsin. seksen altılık. Sağ açık yedek. Gel bakayım buraya çocuk adam. Şuraya gitsin. Ya stoper çıksaydı adam gibi ya. Dos var Dos. Kalecimiz var bir tane seksenlik. Gel kaleci. Kaleci de önemli. Tutamıyorum ki. Kaleci şuraya gelsin. Bir tane stoper ve sol bekim lazım bana. Stoper ve sol bek. Nasıl, güzel değil mi? Kaydet diyelim. Ee, bu arada ruhumuz falan nasıl? Takımın gücü iki bin dört yüz yirmi iki. Maliyete daha var. Gayet güzel. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.